Takipzade'den herkese selamlar arkadaşlar. Sizler için öyle güzel, kaliteli bir site hazırladık ki müşteri iletişim danışmanlarımızla 7 gün 24 saat istediğiniz zaman konuşabileceksiniz arkadaşlar. Sitemiz sosyal medya platformları için takipçi beğeni tarzı ürünler satmaktadır. Bugün sizlere TikTok beğeniyi nasıl alacağınızı göstereceğim. Dilerseniz ana sayfadan, isterseniz kategoriler bölümünden TikTok'u seçip beğeni satın al sekmesine tıklayabilirsiniz. Zaten hemen açıldığında göreceksiniz ki beğeni paketleri çeşit çeşit hazırlanmış olacak. İstediğiniz beğeni paketinin hemen altında satın al butonuna tıklayarak yönlendirme sayfası açılacak arkadaşlar. Burada beğeniyi alacağınız linki doğru girmeniz çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edin. Linki girdikten sonra hemen devam et butonuna basıyoruz. Rutin olan adınız, soyadınız, telefon numarası, e-posta gibi bilgileri de dolduruyoruz arkadaşlar. Ben örnek olsun diye sallıyorum şu an. Evet, daha sonra yine devam et butonumuz var. Devam et butonuna da tıkladıktan sonra bizi ödeme yöntemleri bölümüne iletecek. Burada mobil ödeme, EFT havale, online ödeme gibi ödeme yöntemlerimiz mevcut. Mobil ödemenin kapalı olduğunu aldırmayın. Mobil ödeme sağlayıcısında şu an bakım var. 5 dakika sonra hemen açılacaktır. Örneğin burada online ödeme yap butonuna tıklayınca bizi 3D Secure ödeme sayfasına yönlendiriyor. Bilgilerinizi doldurduktan sonra arkadaşlar ödeme yap işlemini tamamlıyorsunuz ve anında beğenileriniz gönderdiğiniz linke ulaşıyor. İsterseniz işlemin başından bitene kadar müşteri iletişim danışmanlarımıza birebir görüşebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum ve yorumların sonuna TikTok kullanıcı adlarını bırakırsanız adlarınızı size TikTok takipçi hediye paketlerinden göndereceğim. Kendinize iyi bakın.